Tabii olimpiyat, biz hep şunu diyoruz, olimpiyat şehrin bir eğitim markası, yerel bir marka. Şu an Şanlıurfa'da üç tane kurs merkezi bir de kolej bazında eğitim vermektedir. E, Olimpiyat kurs merkezi neden e, tercih ediliyor bu kadar? Gerçekten biz olimpiyat eğitim kurumlarına şu bakış açısıyla bakıyoruz. Diyoruz bir eğitim kurumunun başarılı olabilmesi için orada çalışan öğretmenlerin, çalışan personellerin, orada eğitim gören öğrencilerin mutlaka mutlu olması gerekiyor. Mutlu bir nesil başarıya ulaşır. Bunun yanında kadro seçimini yaparken gerçekten seçtiğimiz her öğretmen öğrencinin hayatında eğer yer alabilecekse bu öğretmen kadrosuyla çalışıyoruz. Alanında güçlü, kendi yetiştirmiş ama her öğretmen toplantısında da bizim konuştuğumuz bir cümle var. Şanlıurfa'da kaybedecek tek bir çocuğumuz olmadığını bu toplantıda öğretmen arkadaşlarımıza belirtiyoruz. Öğretmen arkadaşlar bizim anlayışımızı biliyor. Biz seçtiğimiz öğretmenlerimizi bu anlayışa göre seçtiğimiz için gerçekten kurum içerisinde her bir öğretmenimiz her bir öğrencinin sorunuyla birebir ilgilendiği için öğrenciler olimpiyat eğitim kurumlarını tercih ediyor.
Evet. Ee, sizin de bildiğiniz üzere Şanlıurfa eğitimde son sıralarda yer alıyor. Bunun düzelmesi için, Şanlıurfa'nın eğitimde daha iyi bir yere gelmesi için sizce neler yapılabilir?
Şimdi Şanlıurfa eğitimde son sırada yer alması gerçekten bu her süreçte konuşulan bir şey. Ne yazık ki burada siyasiler olsun, S T K'lar olsun, birçok kişi bu topu direkt milli eğitime atıyor. Milli eğitim tamam tabii ki önce olacak ama sadece milli eğitimle bu iş bitmez. Burada siyasilerin gerçek anlamda milli eğitimden elini çekip milli eğitimde liyakat sisteminin oturması gerekiyor. Liyakat sistemi oturulursa gerçekten eğitimin her alanında kurum idarecilerinden, milli eğitim idarecilerinden, okul müdürlerinden, S T K eğitim senlerden, eğitim bir senlerden buraların tamamında liyakat sistemini oturtabilirsek eğitim kısa vadeli, uzun vadeli bir gelişim, çalıştaylar yaparak eğitimde sonuçlar alınır. Eğitimin gelişmesinin için, son sıralardan kurtulmamız için dediğim gibi liyakat sistemi oturulacak. Gerçekten eğitim her alanda konuşulacak. Siyasetin içinde de eğitim konuşulacak. S T K'ların içerisinde de eğitim konuşulacak. Ailelerin içerisinde de eğitim konuşulacak. Yani eğitim her alanda konuşulmalı ki eğitim bir yere varılsın. Ben Urfa Pusula ailesi olarak mesela size soruyorum. Gerçekten siz şehrin içerisinde yaklaşık iki milyona ulaşmış bir nüfusumuzun içerisinde eğitim bu dediklerimin içerisinde konuşuluyor mu? Konuşulmuyor. Konuşulmadığı için de durmadan eğitimde neden son sıradayız derken sadece topu milli eğitime atamayız. Dediğim gibi eğitimi topyekün ele alıp siyasilerden S T K'sına kadar, öğretmeninden kadar, ailesine kadar hepimizin eğitimi konuşmamız gerekiyor. Ama birinci önceliğimiz mutlaka eğitim alanının her alanında liyakatı oturtmalıyız. Görüşü ne olursa olsun. Siyasi görüşü farklı olabilir. Benim gibi düşünmeyebilir. Ama eğitim alanında eğer güçlü bir figür ise bunu mutlaka belli noktalara bu insanları getirmemiz gerekiyor ki başarılı olalım. Şimdi Milli Eğitim Şanlıurfa Milli Eğitimini düşünelim. Şanlıurfa Milli Eğitim'de farklı insanlar, farklı fikirleri olabilir, farklı siyasi fikirleri olabilir. Ama eğitimde kaliteli insanları o alanlara mutlaka taşımamız gerekiyor. Ancak bu şekilde eğitimi belli bir çıtaya kadar yükseltebiliriz.
Evet. Peki e, ailelere, öğrencilere, e, eğitimcilere, eğitimin e, daha iyi bir yere gelmesi için bir mesajınız var mı?
Benim buradan tüm ailelere e, sesleniyorum. Ailelerimizde özellikle rica ediyorum. Şanlıurfa'mızın gelişip kalkınması için evin içerisinde mutlaka eğitimi konuşmamız gerekiyor. Çocuklarımızın bir yerlere gelmesi için mutlak surette eğitime zaman ayırmamız gerekiyor. Onların sorunlarıyla, eğitimleriyle zaman ayırmamız gerekiyor. Emin olun Şanlıurfa eğitimde mutlak surette hak ettiği noktaya gelir. Çünkü bizim Şanlıurfa gerçekten kırsalından tut diğer bölgelere kadar yoksul aile sayısının çok fazla olduğu bir il. Bu yoksulluktan kurtulmanın tek yolu, bu yoksulluktan kurtulmanın tek yolu eğitimde bir yerlere gelmekle olur. Tüm ailelere özellikle rica ediyorum. Çocuklarımızın eğitimi için gecemizi gündüzümüze katalım. Asla zamanım yok, ben çok yoğunum, çocuğuma zaman ayıramıyorum mantığını bırakalım. Yoğun biri varsa ben de yoğunum. Toplamda bünyemde yüz on tane insan çalışıyor ama çocuklarımızla göz göze gelip onların sorunlarına yakından ilgilenmemiz gerekiyor. Onların eğitimlerini konuşmamız gerekiyor. Çocuklarımızı takip etmemiz gerekiyor. Çocuklarımız acaba kimle geziyor? Ne yapıyor? Dışarıda akşam ne yapıyor? Bu çocukları mutlak surette kontrol etmek zorundayız. Eğer geleceğimizi düşünüyorsak, güçlü bir Şanlıurfa istiyorsak mutlaka çocuklarımızla ilgilenmeliyiz. Şanlıurfa'da e, gelişip kalkınması için burada tüm siyasi partilere, tüm S T K'lara, hepsine rica ediyorum. Adeta yalvarıyorum. Eğer bir alanı işgal etmişsek, bir alana oturmuşsak, o alanda liyakatlı değil isek gerçekten o alanı boşaltmamız gerekiyor. Çünkü biz bir toplumun sorumluluğunu alıyoruz. Bazen bir bakıyorsun milli eğitimin bir kademesinde liyakattan yoksun bir şube müdürü bulunabiliyor. O bir toplumun tamamını vebalini alıyor. Bunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Makamlar, mevkiler gelip geçicidir ama bizim koca bir toplumun sorumluluğunu alıyoruz. Bu o makamı yapamadığımız değil. Belki o alanda yeterli değiliz. O alana daha yeterli insanların gelip bir şeyler yapması için elimizi bazı noktalarına çekmemiz gerekiyor.